Venüs ikinci evde. Venüs zararlı bir burçta yerleşmediği zaman bu konumu parasal konularda büyük bir talih göstergesidir. Kişi çok mutlu ve zengin bir evlilik yapar. Hemen hemen her yerde ve her şeyde talihli olur. Eğer üçüncü evde iyi bir yerleşim varsa burada Venüs kişiye dikkate değer bir sanat yeteneği ve sevgisi verir ve bundan büyük yararlar çıkarmasını sağlar. Bununla beraber kişide hem kendisi hem de başkaları için büyük bir para harcama eğilimi görülür. Çok pahalı ve ekseriya açık renklerde elbiseler düşkünüdür. Başkalarına yardım etmekten hoşlanır. Yaşamda sadece yüksek tabakanın seçkin insanları ile iletişim halinde olmayı tercih eder.